Tamirci Recep Usta kanalına herkese hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Kuba Çita 50R Gold'u tanıtıyorum arkadaşlar. Motorumuz bu şekilde. Orijinal yüzlük gelip ama ruhsatta 50'lik yazıyor. Sigorta yok. Sigorta gerekmiyor yani. Vergi gerekmiyor. Sadece muayene arkadaşlar. Ehliyet de gerekmiyor. Araba ehliyetiyle kullanabiliyor. Motorumuz bu şekilde. Orijinal yüzlük. Fabrika çıkışlı böyle geliyor. İsterseniz 200'lük, 250'lik yapabilirsiniz. 150'lik yapabilirsiniz. Kranga her türlü kaldırıyor. Bloğu büyük. Silindiri 125'lik. Ama motor üst kapağı 125'lik, silindir yüzlük. Bu şekilde motor kısmı. Şunları ben kendim yaptım. Şunlar normalde orijinalinde yok. Farlarımız led. Bu şekilde Amerikan Park yapmıştım. Farlarımız led. Normal farımız şu anda xenon ama ben onu daha önceden değiştirmiştim. Şu andaki xenon. Daha önceden halojen vardı. Süspansiyonları gayet iyi. Sadece koltuğu biraz sert. Bu şekilde koltuk biraz sert. Motosiklet bu şekilde. Göstergelerden bahsedeyim. 651 kilometre yol yaptım arkadaşlar. Sıfır alındığından beri. Motorda hiçbir şikayet olmadı. Yağ bakımı yaptırdım. 550 kilometrede. Şu anda bir sıkıntı yaşamadım. İnşallah siz de alırsanız sıkıntı yaşamazsınız. Bu şekilde. Arka kısımdan baktığım zaman da bu şekilde motosiklet. Kuba yazıyor. Motorumuzun ön ve arka jantları tel janttır. Ön lastiğimiz ise 225'e 17. 17 inç. Arka lastik ise 2.5'a 18. Bu şekilde iki adet tel jant bulunuyor. Lastikler Çin malı, Yuan marka. Değiştirirseniz değiştirin. Benim için sorun yok. Şu anda iyi, gayet iyi. Arka frenler kampana, ön fren disk bu şekilde. Disk kısmını göstereyim size. Bu şekilde gold, sarı gold kaplama, silindir gold kaplama, üst kapak krom kaplama, egzoz krom kaplama, komple krom kaplama. Egzozun borusu bayağı kalın.
Arka amortisörler gold kaplama, altın sarısı, arka fren kampana gold kaplama. Zincirimiz de gold kaplama, sarı. Bu şekilde. Bloğumuz gri ama karter kısmı siyah. Keşke karter kısmı gri olsaydı. Ben bu şekilde tam beğenmedim onu da. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Siyah olmasaydı, şu karter kısmı siyah olmasaydı, gri olsaydı çok güzel olacaktı. Ama neyse, önemli değil o kadar. Motor bu şekilde. Bahsettiğim gibi. Şu anda ben bir sıkıntı yaşamadım. İnşallah siz de yaşamazsınız. Bu motorlar ehliyet istemiyor. Araba ehliyeti kullanılıyor. Muayene istiyor tabi. Sigortadan muaf, vergiden muaf. 125'lik yasası çıktı ama 125'lik yasasını, 125'lik bir motor aldığınız zaman bilmiyorum ya, yani kendi keyfiniz bilir ama sigorta vergi yok bunda. Ama diğer şekilde sigorta vergi var. En aşağı 3,5-4 milyardan başlıyor bir sigorta, motosikletin sigortası. Yine de kendiniz bilirsiniz. Bir de vergi vereceksiniz 500-600 lira veya 700 lira. Bilmiyorum, o civarlarda bir şey olması lazım. Yine de kendi tercihiniz. Ruhsatta 50 geçen motorları almanız tavsiye ederim. Çünkü diğer şekilde 125'lik olanları uğraşacaksınız arkadaşlar. Ehliyetinizin 2 yıl stajyer ehliyeti olmaması lazım. Sürücü kursuna tekrardan gitmeniz lazım. Normal sıfırdan bir ehliyet alıyormuşsunuz gibi. Ama size önerim bu şekilde 50'lik bir motor alıp orijinal 100'lük veya 125'lik olan motorları almanız lazım. O şekilde bir motor alırsanız daha karlı olacaktır. Yine de kendiniz bilirsiniz. A1 ehliyeti almaktansa A2 ehliyet daha iyi arkadaşlar. 200'lük veya 200'lük, 250'lik motor alabilirsiniz. O motorlar daha iyi. Pulsar NS 200 falan veya RS 200 falan alırsanız daha iyi. En azından kaliteli bir motora biniyorum dersiniz. En azından motor motordur dersiniz. 125'lik motor alıp da havaya boşuna yani. Bana göre boşuna. Bu şekilde dediğim gibi sesini de dinleyelim. Göstergesi bu şekilde. Elektronik şu şekilde bastığınız zaman hep aşağı, vites kısmı hep aşağı, alt kısmı hep aşağı kısmı bu şekilde hep alt kısmı. Bu geri atıyorum şu anda. Hep aşağı, vitesimizi hep aşağı, artı vitesimizi yükselteceğiniz zaman sürekli aşağı atacaksınız. Devir göstergesi 10, 12 olması lazım bence. 10'a kadar geliyor çünkü. Biraz yüksek olması lazım. Kilometremiz 651. Bu şekilde fren kısmı, ön fren gold, arka fren Arka fren bu şekilde. Arka frende nikel kaplama, krom kaplama. Manetlerimiz bu şekilde orijinal şekilde geliyor. Manetlerimiz çok güzel. Ben beğendim manetlerimizi. Manetler güzel, ele tam oturuyor. Hiç sağa sola bırakmıyor. Hiç elden kaymıyor. Tırtıklı bir malzeme var. Debriyajımız krom kaplama. Bu şekilde sesini de dinlettireyim ben size. Bu şekilde hafiften pıtırtılı. Sesi de çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu şekilde sesi. Sesi de 10 numara. Çok güzel sesi var. Dediğim gibi bu orijinal egzozla ceza yemezsiniz. Bu şekilde egzozun sesi de güzel. Abartı egzoz takmanıza da gerek yok. Bu egzoz şu anlık sizin için ideal. Egzozdan ceza yemezsiniz yani. İyi bir egzoz. Krom kaplama. Ön far şu tarafları komple krom arkadaşlar. Yani dediğiniz gibi komple krom. Ön kısım zaten krom. Karbüratörümüzde 3 tane ayar var. En üst aldığın zaman direkt kapatıyor jikliği ağzı. Ortaya aldığın zaman yarım kapatıyor. En alta aldığın zaman tam açıyor. Bu şekilde. Yedek depo var arkadaşlar. Şu andaki işaret normali gösteriyor. Ama üstteki yedek buradan görebilirsiniz. Yarım gösterdiği zaman bu şekilde normal depo arkadaşlar. Yani şuraya kadar burada bir delik boru var. Şu yarıya kadar, şuraya kadar alıyor. Benzin tam almıyor. Tam alması için üstte yedeği açıyorsunuz. Bildiğiniz üzere benzin göstergesi yok. Bu şekilde. Bu videoda da Kuba Çita 50R Gold'u incelemesini yaptık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videomuzu paylaşın. Kanalıma destek olun. Herkese iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.